Merhaba sevgili balık burçları, Kasım iki bin yirmi bir yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili balıklar, geçtiğimiz ay Koç ve Terazi aksı ciddi anlamda bizleri zorladı. Özellikle siz bu etkiyi maddi konularda yaşamış olabilirsiniz. Belki bir takım maddi krizler ile karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Bunun yanı sıra başkalarının borçları, ödenmesi gereken e, borçlar, desteklenmesi gereken kişiler, belki de eşin maddi durumuyla alakalı bazı zorluklar yaşamış olabilirsiniz. Bu ay da oldukça önemli bir ay çünkü artık yavaş yavaş gündem maddelerimiz değişmeye başlayacak. Konuştuğumuz konular, ilgi alanlarımız değişmeye başlayacak. Bakalım bu ay sizleri neler bekliyor, hemen göz atalım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz, abone olarak desteklerinizi gösterirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil tuşuna basarak bildirimleri açarsanız da yeni gelen videolardan anında haberdar olmuş olursunuz. Şimdi bakalım Kasım iki bin yirmi birde siz sevgili balık burçlarını neler bekliyor? dört Kasım tarihinde Akrep Burcu'nun on iki derecesinde bir yeni ay meydana gelecek. Bu yeni ay sizi destekliyor olacak sevgili balıklar. Yükseleninize güzel bir açı yapacağını görüyoruz bu yeni ayın. Bu yeni ay ile beraber özellikle yeni bir yola girmek, yeni bir yaşam yoluna veya yeni bir yola çıkmak, belki taşınmak, belki yurt dışına çıkmak, belki hukuksal bir sürece dahil olmak, belki e, felsefi olarak, manevi olarak bir şeyleri araştırıp yeniliklerin peşinde koşmak e, olabilir. Aynı zamanda eğitim hayatına başlamak, yeniden eğitim hayatına başlamak, bir konuda akademik çalışmalar yapmak, akademik araştırmalar yapmak da keza yine dokuzuncu ev konularıdır. Bu alanda bir yenilik var, yeni bir gündem var açıkçası. E, bir şeyler sizi heyecanlandırıyor ve çok da alışık olmadığınız e, yeni bir takım çevrelere dahil olmaya başlıyorsunuz. Fiziksel olarak veya mental olarak. beş Kasım tarihinde aşk ve ilişkiler gezegeni Venüs Yay burcundan çıkıp Oğlak burcuna yerleşiyor. Yani sizin on birinci evinize. Ee, Yay burcundayken özellikle kariyer hayatınıza dair bir takım fırsatlar yakalamış olabilirsiniz. Ee, zaman zaman otorite konumundaki kişilerle de bir takım yüzleşmeler yaşamış olabilirsiniz. Şimdi ise on birinci evinize geçiyor ve gerçekten hayallerinizi gerçekleştirmek bağlamında size ciddi fırsatlar sunacağı benziyor. Ee, birçok balık burcu bu süreçte terfi alabilir, maaşına zam alabilir, bazı hayallerini gerçekleştirebilir, kariyer gelirlerinde ufak da olsa bir artış olabilir. Aynı zamanda yeni sosyal çevrelere girebilir, yeni dostluklar kurabilir. Kuracağınız dostluklar gerçekten sizi tatmin edebilir, mutlu edebilir. Dostlarınızın, arkadaşlarınızın hayatında yaşanan güzel gelişmeler de gündemde olabilir. Bir şekilde umutlarınızı tekrar size yeşertecek güzel gelişmeler yaşayabileceğinizi görüyoruz. Aynı zamanda on birinci ev büyük kazançlar, büyük paralar da evidir. Dolayısıyla maddi olarak da o geçtiğimiz ay yaşamış olduğunuz sıkıntının büyük ölçüde toparlanabileceğini de düşünüyorum açıkçası.
Yine beş Kasım tarihinde Merkür de Terazi burcundan çıkıp Akrep burcuna yerleşiyor. Merkür'ün Akrep burcu geçişiyle de beraber özellikle çok fazla araştırma yapacağınız, çok fazla kitap okuyacağınız, çok fazla insanla diyalogda bulunacağınız bir süreç başlıyor sanki. Eğer hukuksal gündemleriniz varsa evraklar, resmi yazışmalar gündemde olabilir. Yurt dışı bağlantılı işli ve projeleriniz varsa bu bağlamda belki kabul, onay, vize, pasaport gibi işlemlerle uğraşabilirsiniz. Eğitim hayatı devam edenler adına yine çok kişiyle görüşeceği bir takım anlaşmalar ve sözleşmelerle meşgul olacağı bir gündemi işaret etmekte. Eğer bunların hiçbirisi yoksa okumak, araştırmak isteyeceğiniz, yeni şeyler keşfetmek isteyeceğiniz bir arzu olacak içinizde arkadaşlar. Yani bir şekilde dini konuları araştırabilirsiniz, siyasi, tarihi konuları araştırabilirsiniz, bazı felsefeleri araştırabilirsiniz. Kendinize yeni bir yaşam felsefesi edinmeye çalışıyor gibisiniz. Hal böyleyken de bu konuyla alakalı bazı araştırmalar yapacağınızı söyleyebilirim. Yani biraz daha kendi derinliğinize derinlik katmak, entelektüel kapasitenizi artırmak adına bazı araştırmalarınız olacak gibi gözükmekte. on dokuz Kasım tarihinde Boğa burcunun yirmi yedi derecesinde bir ay tutulması meydana gelecek. Bu tutulma oldukça önemli çünkü öncelikle iki bin yirmi iki senesinde meydana gelecek olan tutulmaların fragmanı niteliğinde olacak. Bunun yanı sıra aynı zamanda çok önemli bir sabit yıldızla da kavuşumda olacak bu tutulma. E, bu sabit yıldız Kaput Algol sabit yıldızı arkadaşlar. Aslında tutulmaya ilişkin ayrıca bir video paylaşacağım. Bu video içerisinde bu sabit yıldıza da fazlasıyla yer veriyor olacağım. Dolayısıyla bu video içerisinde çok fazla uzun tutmamaya çalışıyorum. Ancak e, özellikle yirmi yedi derece Boğa burcunda e, gezegen dizilimleriniz varsa bu sabit yıldızın etkisini alacaksınızdır. Aksi halde her birimiz aynı zorlukla karşılaşmayacağız arkadaşlar. Şimdi Boğa burcu sizin haritanızın üçüncü evini sembolize ediyor. Tabi son derecelerde olduğu için belki birçoğunuz için dördüncü evde olabilir. Doğum haritanıza göre lütfen uyarlayın. Burada çok önemli bir karar, çok önemli bir haber, çok önemli bir gündem söz konusu. Bu süreçte özellikle yakın çevre ilişkilerinizle alakalı bir tamamlanma, bir kapanış, bir farkındalık süreci yaşayabilirsiniz. Belki kardeşlerinizin, yakınlarınızın veya sık görüştüğünüz insanların hayatında çok radikal ve çok önemli değişimler olabilir. Bir anlaşmanın, bir sözleşmenin sonuna gelmek, bir durumun artık neticelenmesi, bunun yanı sıra çok önemli bir anlaşma imzalamak, çok önemli bir haber duymak, çok önemli bir karar almak gibi gündemlerde yine bu Kaput Algol tutulmasıyla beraber gündeme gelebilir. Kaput Algol aslında mitolojide biraz sert bir sabit yıldız olarak yorumlanıyor.
Dolayısıyla bu tutulmanın da etkilerinin biraz sert olacağını söyleyebilirim. Duyduğunuz haberler şok etkisi yaratabilir. E, alacağınız kararlar çok ani olabilir. Bir şeyleri tamamen kestirip atmaya karar verebilirsiniz. Belki yakın çevrenizden tamamen kopmaya karar verdirecek boyutta e, durumlar ortaya çıkabilir. Tabii ki her birinizin derecelere göre eğilimleri farklı olacaktır. Dolayısıyla duygusal manada artık ben yeni bir yola girmek istiyorum. Eski çevremden, eski insanlardan, bu muhitten uzaklaşmak istiyorum dedirtecek bir tutulma olabilir gibi de gözüküyor açıkçası arkadaşlar. Bunun yanı sıra e, trafikte de biraz dikkatli olmanız gereken bir süreç olabilir. Üçüncü ev aynı zamanda e, trafiği de sembolize eder. Tutulma biraz sert olduğu için bu süreçte de yaralanmalara ve kazalara karşı tedbirli olmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle öfkeyle davranmamaya, agresif davranmamaya ve aceleci davranmamaya gayret göstermenizi de ek bir not olarak tavsiye ediyorum. Yani çok fazla takılmayın buna ama bu da yine kulağınıza küpe olsun diye paylaşmak istiyorum. Evet, dediğim gibi tutulmaya dair detayları zaten tutulma videomda aktarıyor olacağım. Şimdi devam edelim bakalım Kasım ayı gündeminde neler var. Kasım ayının enerjilerine devam edecek olursak yirmi bir Kasım tarihinde Güneş Yay burcuna geçiyor, Akrep burcundan çıkarak. Güneşin Yay burcu geçişiyle beraber özellikle kariyer hayatınız, geleceğinizle alakalı önemli adımlar ve kararlar almaya başlayacağınızı söyleyebilirim. Burada biraz otorite konumundaki kişiler, belki patronlar, belki ebeveynler daha aktif şekilde hayatınızda rol oynayabilir. Aynı zamanda toplumsal rolünüzün ön plana çıkacağı, e, kararlarınızı insanlara duyurmaya başlayacağınız, daha cesur ve daha göz önünde olacağınız bir sürecinde başladığını işaret etmekte. yirmi dört Kasım tarihine geldiğimizde Merkür de Yay burcuna geçiyor. Hem Güneş'in hem Merkür'ün onuncu evinizde kavuşumu özellikle kariyer hayatınız veya geleceğinizle alakalı önemli bir haber, önemli bir teklif veya bir karar ile karşı karşıya kalma ihtimalinin yüksek olduğunu göstermekte. Burada belki birçoğunuz yeni bir işe girebilirsiniz. Mevcut işinizle alakalı önemli değişimler söz konusu olabilir. Eğer çalışmıyorsanız aile büyükleriyle alakalı gündemlerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz veyahut geleceğinizle alakalı bir takım kararlar almak e, mecburiyetinde olduğunuzu hissettiğiniz ve cesur olmak e, zorunda olduğunuzu hissedeceğiniz değişimler yaşayabilirsiniz gibi gözüküyor. Evet, ayı kapatırken yirmi altı Kasım tarihinde çok güzel, çok tatlı bir görünüm var. Aslında yirmi altı Kasım'da meydana geliyor ama iki bin yirmi bir senesi boyunca etkili olan bir görünümden bahsediyoruz. Satürn-Kiron sekstil açısı. Satürn sekiz derece Kova burcunda, Kiron da sekiz derece Koç burcunda bulunmakta. Bu etkileşimle beraber özellikle şunu söyleyebiliriz. Ee, aslında ikinci ev ve aynı zamanda on ikinci ev alanında, yani maddi kayıplarla alakalı bir takım zorluklar yaşadıysanız şayet bu alanda bir, tak-, bir takım iyileşmeler yaşayabilirsiniz.
Bunun yanı sıra kendi değerinizi artık anlamaya başlayacağınız, kendi değerinizi ön plana çıkarmaya başlayacağınız bazı farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Bu bir sağlık problemi de olabilir. Yani uzun zamandır sizin hayat kalitenizi düşüren bir sağlık probleminiz varsa şayet bunun iyileşmesi, şifalanması anlamına da gelebilir. Aynı zamanda bereket ve parayla alakalı bazı sorun ve problemler varsa bunların da iyileşmesi anlamına gelebilir arkadaşlar. Evet, Kasım ayı yorumları bu şekildeydi. Umarım huzurlu, bereketli, sağlıklı bir ay geçirirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.